Arkadaşlar şimdi ağaca gübre verme işlemi nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Öncelikle ağacımızın dibini temizliyoruz. Sonra kazmayla ağacın etrafına bir daire şeklinde kanal açıyoruz. Bu daire ağaca en az yirmi santim uzaklıkta olacak. Gövdeye değmemesine dikkat edeceğiz. Kanalımızı açmaya başlıyoruz. Kanal derinliği beş santim olabilir. Fazla derin açmaya da gerek yok. Evet. Kanalımızı açtık. Şimdi çıkan toprağı kenara alıyoruz. Toprağı kenara aldık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kanal şu şekilde yapılıyor. Sonrasında su bardağıyla ölçülü dökmeye dikkat edin. Ben su bardağı kullandım. Su bardağıyla gübremizi yavaşça kanalın içine döküyoruz. Evet. Gübre dökme işlemini şu şekilde yapıyoruz. Gübre uçucu bir madde olduğundan yüzeye atılırsa buharlaşıp uçacaktır. Onun için gübreyi toprağın altına koymamız lazım. Ve gösterdiğim şekilde yapmamız lazım. Evet arkadaşlar, gübre verme işlemi şu şekilde ve gübrenin üzerini kanaldan çıkan toprakla kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, gübre verme işlemi şu şekilde yapılıyor.